Hello, herkese İsviçre'den selamlar. Bugün nereye geldik? Böyle yine dağlara geldik. Çok güzel bir yere. Hava da çok güzel ama böyle olduğuna bakmayın. -5 falan yani. Bayağı soğuk şu an. Bugün buraya gezeceğiz. İsmi Villars diye bir yer herhalde. Villars mı? Villar mı? Nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Öyle kayak merkezlerinin falan olduğu bir yer. Bayağı turistik bir yer aslında. Oteller moteller falan var. Buraya çok güzel böyle bir spot yapmışlar. Oturmaya böyle banklar falan da var. Karşı tarafta da manzarası çok güzel zaten. Dağ manzarası falan. Şöyle. Şimdi yürüyelim biraz bakalım. Bu geldiğimiz yer burası arkadaşlar, işte Villars. Böyle. Şimdi merkezine doğru buradan yürünüyor aslında da. Ben yukarılara çıkmak istiyorum. Biraz daha böyle manzaralı olsun diye. Buradan inersek büyük ihtimalle çok bir manzara falan göremeyeceğiz. Nasıl bir yer olduğunu göremeyeceğiz. O yüzden manzaralı bir yer var mı? Bakalım, orayı bulalım. Şöyle merkezine doğru geldik. Karşı tarafta büyük bir otel var. Böyle de işte sokakları falan. Şimdi biraz daha detaylı gireriz zaten ara sokaklara falan. Daha güzel yerleri görürüz. Hava almaya geldik ya aslında buraya. Dağ havası almaya. Hem de nasıl bir yer diye görürüz. Biraz da yürüyüş yaparım falan diye geldim. Burası polismiş. Şöyle ilginç bir şey var. Bütün tabelalar, yani birçok yerde şey görüyorum. İngilizce görüyorum niyeyse. Burayı biraz İngilizler ele geçirmiş anladığım kadarıyla. Burada birkaç böyle tanıdığım vardı, bir yerlerde tanıştığım birileri de. Onlar da öğretmenlik yapıyordu. İngilizlerdi mesela. Burada çalışıyorlarmış. Burada bayağı İngiliz potansiyeli yüksek galiba, popülasyonu. Hafta sonu diye arabaları hep kaldırıma park etmişler. Normalde böyle bir şey çok zor yani. Her yer araba dolu. Millet bayağı kayağa falan gelmiş. Şöyle devam edelim ileri doğru da. Bayağı yüksekte bir yer. 2000 rakım falan galiba. Öyle yazıyordu. Burası 1800 civarı, biraz daha yukarısı. Teleferikte falan çıkıyorlardı. Orası 2000 olabilir. O kadar soğuk ki konuşacak bir şey bulamıyorum soğuktan. Dondum. -6 falan da az önce baktım da. Bir daha bu kadar güneş var ama bayağı soğuk. YouTube'da böyle sürekli İsviçre ile ilgili bir şeyler paylaşıyoruz falan ya. Orada görüyorum. Adamlar mesela şey çekiyorlar, video çekiyorlar. Adam hiç konuşmuyor. Böyle yolda yürüyor bu şekilde.
Konuşmadan bayağı da izlenmeleri var ya kanalların. İşte İsviçre'nin böyle köylerinde, dağlarında yürürken adam bu şekilde sadece yürüyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Konuşma falan yok. Bayağı izlenmeleri falan var o kanallarında. Bazen ben de düşünüyorum ikinci bir kanal öyle bir şey mi açsam? Biz burada hani muhabbet ediyoruz. Bu daha güzel oluyor tabii de. Bir şeyler hakkında konuşunca falan. Hani ekstradan belki öyle bir şey de yapabilirim. Şuradan bir yol gidiyor ama nereye gidiyor acaba? Gidelim bakalım, geliyor birileri oradan. Ne tarafa yürüsem acaba karar veremedim. Şöyle gidiyor yol yukarı doğru ama şuraya doğru devam edelim bakalım. Yerleri de tuzlamışlar. Böyle açmamışlar tamamen ama tuzladıkları için de arabalar falan da kaymıyor. Baya rahat gidip geliyorlar yani zincirsiz falan. Şu an saat 2:30 falan öğleden sonra. Sabah falan değil yani. Ona rağmen yine çok soğuk. Araba geliyor, dur bakalım. Nasıl geçecek benden. Ben şu sol tarafa mı girsem? Ne yapsam bilmiyorum. Bekleyeyim bari de geçsin. Seçimler herhalde Mayıs'ta olacak bu arada. Bakalım ne olacak, hayırlısı. Artık ne bekliyor bizi? Nasıl bir şey göreceğiz? Tam olarak bilmiyorum ama herhalde güzel olur. Bu aralar şey muhabbetini çok yapıyorlardı. Twitter'da mı ne bir tane çocuk ya da Instagram'da tam olarak bilmiyorum da onu görüyordum her yerde de. Hollanda'da mı ne yazılımcı olarak çalışıyormuş da buraya gelmeye değmez falan filan diye bir şeyler söylemiş. Herkes de altına bir dünya yorum yapmış falan ya. Yani çocuğun tabii haklı olduğu taraflar da var, haksız olduğu taraflar da var. Çok böyle rastgele konuşmuş da saçmalamış aslında biraz da. Yani belli bir miktar maaş alıp maaşın yarısını kiraya veriyorum falan demiş. E kardeşim yani ona göre evde oturursan tabii yarısını kiraya verirsin. Türkiye'de de aynı şekilde zaten. Hani daha çok böyle şey bir evde oturmak istiyorsan daha fazla para vereceksin. Sen gider de merkezde aldığın paraya göre yarısına denk gelecek şekilde ev kiralarsan tabii kirası maaşının yarısına gelecek yani. Şimdi ben de burada öyle 1500-2000 franka da ev tutabilirim ama o kadar verecek bütçem yok ya da vermek istemiyorum. Ya da nasıl bir şey yapabilirsin? Merkezde oturmak istiyorsan da daha küçük bir evde kalacaksın mesela. Bilmiyorum böyle stüdyo mütüdyo mu Amsterdam'da falan diyordu galiba. O da tabii oralarda çok pahalıdır. Amsterdam sonuçta yani Avrupa'nın en bilindik, en meşhur yerlerinden, en turistik yerlerinden biri. Çok normal yani o kadar fazla olması, maaşının yarısına denk gelmesi. Ama tabii abimiz abartmış yani biraz bence maddi konuda. Yok şöyle oluyor, böyle oluyor, değmiyor buraya gelmek falan filan diye. Yani bence öyle değildir de yine de haklı olduğu bazı konularda yok değil yani gördüğüm kadarıyla. Avrupa'da bir yere geldiğiniz zaman ona göre bir düzeniniz oldu mu, evinizi barkınızı da ona göre tuttuğunuz zaman her türlü ya geçim sıkıntısı diye bir şey olacağını ben açıkçası düşünmüyorum ya. Öyle bir şey yapan varsa da çok saçma sapan davranıyordur. Bence o yüzden geçinemiyordur. Çok kişi de tabii bu kira mira olaylarını falan abartıyor. Yok vergileri, onları bunları falan. Tamam, kesinlikle <laughs> veriyorsun vergi. Kiralar falan da yüksek olabilir ama her yerin kendine göre bir olayı var. Gidip de kirası yüksek olan bir muhitte oturursan İstanbul'da düşün yani. Şimdi sen Etiler'de oturmak istiyorsun. Oturacaksan onun da bir bedeli var sonuçta. Ama gidip ona göre farklı bir yerde oturacaksın mecbur. Oranın kirasını veremeyeceğin için. Bunların hepsi çok göreceli o yüzden. Kişiden kişiye değişir yani.
Sizin yaşam standartınıza, nasıl yaşadığınıza, nasıl bir evde oturmak istediğinize göre falan her şeye göre değişken. Türkiye'de de bizimkilerle, arkadaşlarla falan konuşuyorum böyle de kar falan yağmamış, yaz gibi her yer öyle diyorlar yani. Baya sıcakmış hava da ne olacak bakalım bu yaz yağmazsa baya kötü geçer yani, susuzluk falan. Bu barajların dolmama olayları falan her sene zaten sıkıntı oluyor. İlginç ama normalde Şubat geldi neredeyse. Çoktan yağardı yani. Ocak'ta, Şubat'ta bilmiyorum nasıl yağmadı bu zamana kadar. Çok ilginç. Bayağı bu iklim değişiklikleri falan kötü bir tarafa doğru gidiyor yani göründüğü kadarıyla. Şöyle çok güzel ya evler valla. Gelip buralarda böyle bir tane evin olsa işte kışın. Gel buraya, bunlar şömineli falandır da zaten. Yani bizim bilmiyorum da herhalde bizim insanımızda böyle şeyler, zevkler yok. Bu parayla, ekonomiyle mi alakalı bilmiyorum tam olarak da. Böyle hiç gelip de insanlar kendilerine değer vermiyorlar yani bizimkiler. Zenginler yapıyor herhalde biraz daha bunları da biz görmüyoruz o yüzden. Çok küçük bir kesim yapıyor. Hani geleyim şöyle bir yerde bir yayla evim olsun ama bura gibi yani. Böyle bir düzende bu şekilde güzel evler, şömineli falan. Orada böyle kışın gideyim, keyif yapayım falan. Öyle şeyler çok yok ya bizde. Ya da biz görmüyoruz herhalde. Ama insanlar baksanıza. Burada geliyorlar böyle çok güzel evleri falan. Buralarda zaman geçiriyorlar. Tatil yapıyorlar belki de. Şu yol biraz daha yukarı gidiyor mu acaba? Şöyle bir 5 dakika falan hiç konuşmayayım da sağa solu çekeyim size direkt. Siz de izlemiş olursunuz işte.
Buradan daha gitmiyordur herhalde. Yolun sonuna geldik gibi. Karşıda manzara harika. Dağlar falan. Güneş o taraftan vurduğu için kameraya çok belki belli olmuyordur ama. Şuradan geçip de acaba yol var mı ki? Gidiyor mu ki? Aynen biraz gidiyor ama batıyorum. Şöyle bir gidelim. Köpeklerini gezdirmiş insanlar burada galiba. Ama çok batıyorum. O yüzden gidemeyeceğim daha fazla. Buradan geri dönelim. Buraya gelene kadar önünden geçtiğim evlerin kapılarında duran arabalara baktım da hepsi yabancı plaka. Hollanda plakalı, Litvanya plakalı falan. Buradaki evi de galiba yeni yapıyorlar inşaatı. Her yeri ağaç. O şekilde ahşaptan yapıyorlar ama şu an kar yağdığı için durdurmuşlar tabii. Bu kadar kara soğuğa burada çalışmıyorlardır adamlar. Yürürken şansa kayak pistine çıktım ha. Birkaç kişi kayıyordu az önce. Çarpmasalar bana da burada da. Şöyle yürüyeyim bakayım aşağıya doğru nereye gidiyor burası. Ayakla yok, kayılmıyor. Buraya geleceksin böyle kayak takımlarında falan. Şöyle bir yerde. Zaten az önce şu tarafa doğru yürüdük de. Burası da böyle. Aha yukarıdan geliyor bak birileri. Ay maşallah be. Millet sırtlanmış kızaklara gidiyor. Büyük ihtimalle burada böyle kiralama falan olayı da yoktur. Zaten çok pahalı değil. Ama taşımak sıkıntı işte. Araban olmazsa böyle bir yere trenle falan bu kadar malzemeyi getiren götüren çok oluyor görüyorum ben de. Trenle gelirken de görmüştüm. Ama bayağı bir zahmetli olur yani. O yüzden araba şart. Ablamız da yolda kayıyor. Birkaç gün önce bir tane belgesel izledim de YouTube'da. Beyaz Yaka diye. Var ya çok şaşırtıcı şeyler. Kanım dondu millet konuşurken. Böyle çalışmışlar işte plazalarda, bazı şirketlerde, firmalarda falan. Büyük ihtimalle İstanbul'da falandır da. Kadın bir şeyler söylüyor mesela, diyor ki çalıştığını göstermek için bazı arkadaşlarım vardı. Gece saat 2'ye alarm kurardı. Ondan sonra da kalkardı mail atardı. Ya da ne bileyim kendini online gösterirdi o saatlerde falan diyor mesela. Çok böyle tuhaf değil mi ya? Bilmiyorum, biz hiç öyle ortamlara girmediğimiz için ben daha doğrusu bana çok farklı geliyor ama demek ki gerçekten bu kadar saçmalıyorlar yani insanlar. Gerçekten böyle personele böyle davranıyor firmalardaki yöneticiler falan ya. Ne kadar çok kötü bir şey aslında. Kalkıp da saat kurup da çalıştığını göstermek için öyle bir şey yapmak nedir? Ya da diyor ki işte şeyi açık bırakırdım, bilgisayarı sürekli açık bırakırdım online halde falan ki hani benim böyle çalıştığımı falan görsünler vesaire diye.
Böyle bir şeyler söylüyorlar, röportaj yapıyorlar böyle işte çalışanlarla da beyaz yakalılarla. Aşırı şaşırdım duyunca röportajda söylenenleri. Gerçekten yani insanlar ne yapacağını şaşırmış ya. Bu yöneticiler bilmem kendinden de mi utanmıyor kimse, onu da bilmiyorum ha. Mesela düşünsene, yok yere milleti mesaiye bırakıyorsun. Patronu ona buna kimse artık ona yaranmak için mesela müdür kalkıyor mesaiye bırakıyor boş yere milleti. Yani millete eziyet olsun ya insanlara, başka bir şey değil yani. Bilmiyorum ne zaman değişecek bu sistemler, bu şeyler ama biz böyle çok çalıştıkça ya da böyle kendimizi o şekilde gösterdikçe daha verimli olduğunu mu düşünüyoruz artık? Öyle bir saçmalık yok da milleti boş yere fazla mesaiye bırakmanın bir anlamı olmadığını da nasıl anlamıyorlar ya da ne bileyim öyle bir kültür gelmiş herhalde. Öyle alışmışlar, o yüzden öyle yapıyorlar galiba. Yani verimlilik artmıyor işte. İnsanları boşu boşuna psikolojisini bozuyorsun bir de insanların yani. Çok acayip. Sonra röportajda da bir tane kadın diyordu ki ben işte o yüzden Almanya'ya geldim çalışmaya falan. Burada da o düzeni devam ettirmeye çalışıyordum. Çıkıyordum işten gidiyordum. İşte farklı farklı şeyler yapıyordum. Hala daha işle ilgili şeyler yapmaya devam ediyordum falan. Çalıştığı yerdekiler bakmış ki kadın böyle <laughs> gece gündüz yok, durdurak yok. Sürekli maillere falan mesai dışında cevap veriyor falan. Görmüşler yani, fark etmişler bunu. Sonra bir gün oradaki işte yöneticilerden biri çağırmış kadına, demiş <laughs> sen niye işte bu saatlere kadar böyle kendini şey yapıyorsun ya da ne bileyim niye mesai saati dışında çalışıyorsun? Sen demek ki bir zaman yönetimin yok senin. Bunun hakkında sana istersen bir eğitim gibi bir şey verdirebiliriz falan gibi bir şeyler söylemiş. Yani aradaki farka baksanıza. Adamlar çok çalışıyorsun diye. Gerçekten öyle ama. Yani burada fazla çalıştırırsan insanı işte insanların psikolojisi bozulur yani. Bizim Türkiye'de de o yüzden psikolojisi normal adam kalmadı. Böyle saçma sapan şeylerden dolayı. Ya bırakın da insanlara hafta sonu tatil yapsın ya. Bir hafta sonu tatili var insanların. Onda da zaten bizde cumartesi de genellikle çalıştırıyorlar da. Öyle bir saçmalık da var. Cumartesi pazar tatil olayı çok önemli bence. Kesinlikle 2 gün tatil olmalı yani. Tamam 5 gün bir şekilde çalışırsın. Zor da olsa öyle de olsa böyle de olsa ama cumartesi pazarın kesinlikle tatil olması lazım. Patronlara sesleniyorum. Yani saçmalamasınlar, böyle şeyler yapmasınlar. Niye yapıyorlar onu da bilmiyorum ama yani insanlara biraz değer vermek lazım ya. Yazık günah yani. Maalesef bazı alışkanlıklar galiba o şekilde insanlara yapmaya devam ediyorlar. Yoksa biraz daha böyle farklı bir şeyler görseler sağlarında sollarında herhalde öyle yapmazlar ya. İnsanları boşuna mesaide tutmak gibi, mobbing yapmak gibi falan böyle şeylere girmezler diye düşünüyorum ama işte öyle bir kültür oluşmuş maalesef. Anladığım kadarıyla bizde bu iş konusunda birazcık şey var. Hani iş beğenmiyorlar falan filan diyorlar ya. O iş beğenmiyor dedikleri şey insan gibi olmayan işleri beğenmiyor millet de. E kardeşim, Türkiye'nin şartlarında da işte sen kendini bir yere getirmezsen adam sana o işi layık görüyor işte. Yapacak bir şey yok.
Yani mecbur o işi yapacaksın. Başka sana verilecek bir iş yok ama sen kendini geliştirirsen daha işler yapabilirsin. Vallahi herhalde ülke olarak bir buhran içindeyiz ama nasıl atlatacağız? Nasıl çıkacağız bunun içinden bilmiyorum. Herkes bir şekilde bir umut artık seçimlerden sonra biraz daha iyi olur. Artık kimin seçileceğini bilmiyorum ama mevcut iktidar da seçilse ya da onun yerine başka birileri de seçilse artık bir şeylerin herhalde değişmesi lazım. Yani gördüğüm kadarıyla bayağı kötü yani insanların durumu. Şimdi çok yazan da oluyor ya bana Instagram'da falan görüyorum. Hem buraya gelme adına çok şey soran oluyor. Ya ben çok o işlere girmiyorum dediğim gibi. Daha önce de söylemiştim. Görüyorum da yani çok mutlu, çok değil neredeyse hiç mutlu insan yok. Çok kötü yani ülkenin durumu şu an anladığım kadarıyla. Herkes mutsuz. Çoğunluk mutsuz. Hani böyle mutlu olan arada tek tük kişi vardır halinden memnun olan. Onların da çok farkındalığı olduğunu sanmıyorum zaten. Kendi hallerinde öyle yaşayıp gidiyorlar herhalde. Ama şeyi söyleyeyim size, bakın mesela geçen arkadaşım geldi buraya Almanya'dan. Aşçıydı. Daha doğrusu gastronomi bitirdi. O şekilde gitti. Ondan da dil istemediler mesela. Çocuk bir ay içinde bütün vizesini falan ayarlamış. 7-8 ay önce gitti. Şu an Almanya'da çalışıyor. Ben de çok şaşırdım. Hani buraya geldi yanıma falan. Muhabbet ettik, nasıl geldin falan diye böyle konuştuk da. O da söyledi hemen, ben işte böyle böyle denk geldi, Instagram'dan yazdım birilerine. Bölümüm de işte aşçılık üzerine olduğu için, gastronomi olduğu için dile falan da gerek yokmuş. Zaten mutfakta çalışıyorum ben falan dedi. O şekilde ayarlamışlar. Çocuk gitti yani. Daha doğrusu geldi buraya. 7-8 aydır da gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Anladığım kadarıyla böyle teknik işler için de eleman alıyorlarmış. Almanya alıyormuş da. Onun için galiba böyle bir A2 seviyesinde falan Almanca lazım. Ama emin olun biraz üzerine giderseniz mesela A2 falan çok böyle ahım şahım bir şey değil bir dilde öğrenmek için. En azından çat pat konuşabilecek kadar seviyeye geliyorsunuz. O da yetiyorsa A2 seviyesi o kadar da zor bir şey değil. Yani gözünüzde çok büyütmeyin. Bence girin bir bakın. Öyle bir şey var mı yok mu, nasıl oluyor araştırın. Hani ben detaylarını tam bilmiyorum. Hangi firmadır, nasıldır, ne değildir. Bilmediğim için de çok böyle girmek istemiyorum o işlere. Sonradan bir sıkıntı olur falan. Millet birbirini dolandırıyormuş hep galiba bu şeylerde de. Para alıp da böyle yok vize çıkaracağız size, oturum alacağız, işte çalışma vizesi alacağız falan diye milleti kandırıyorlarmış. O yüzden tam detaylı bilmiyorum yani. Turladık turladık artık yine şeye geldik yani. Bakayım şuradan da yol gidiyor da. Başladığımız yere geldik videoya. Şu yukarıda tepede başlamıştım videoyu çekmeye de. Bakayım şöyle aşağıya doğru gidiyor mu buradan? Devam ediyor herhalde yol ya. Ne yazmışlar buraya? Bu da evmiş. Ulan düşecektim az kaldı. Videoya başladığımız yere döndük. Artık burada da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bugün de böyle bir yürüyüş yapmış olduk işte. Biraz soğuk da olsa Böyle karlı bir yerde, güzel bir yerde, şöyle manzaralarda bir hava aldık, yürüyüş yaptık. Gayet iyi oldu. Artık bakalım bir dahaki videolarda ne yaparız, nerelere gideriz. Kış olduğu için çok da böyle alternatif yok da her yere gidemiyorsun bu soğukta ama en azından işte gelip böyle yerleri görebiliyorsun hava güzel olursa. Şansımıza bugün de böyleydi. Bu videodan da bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Kafanıza bereden başka bir şey takmayın. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.